Ben fakir bir köylü çocuğuydum. Bir zengin kızını sevdim de vermediler bana. Şey yaptılar. 48 sonu ben Erzurum'a dönüyordum. Köyümün önünde geçerken tren geçer benim köyümün önünde. Bir şiir yazdım. O şiir çok da okundu, dinlemişsinizdir belki. Şiirin girişi şöyle. Yıllar önce açılmıştı aramız, yine bugün hatırıma sen geldin. Kabuk tutmuş küllenmişti yaramız, yine bugün hatırıma sen geldin. Ne bir mektup ne de haber bekledim, sır diyerek sevgimizi sakladım. Şöyle geçen yıllarımı yokladım, yine bugün hatırıma sen geldin. Yaşım 100 olsa da ister 150, gönlüm unutmamış seni temelli. Hasretin içimden çıkmıyor belli, yine bugün hatırıma sen geldin. Ayrılık treni geldi geçerken, yüce dağları da delip geçerken, herkes kendisine bir yer seçerken, yine bugün hatırıma sen geldin. Garip Bektaş der ki hayalda dişte, akıl bırakmadı bu sevda başta. Dört mevsim içinde, baharda, kışta, yine bugün hatırıma sen geldin. Teşekkür ederim.
Yıllar önce açılmıştı aramız, yine bugün hatırıma sen geldin. Kabuk tutmuş küllenmişti yaramız, yine bugün hatırıma sen geldin. Kabuk tutmuş küllenmişti yaramız, yine bugün hatırıma sen geldin. Ayrılık treni gelip giderken, sevda dağlarını delip geçerken, herkes kendisine bir yar seçerken, yine bugün hatırıma sen geldin. Ayrılık treni gelip giderken, sevda dağlarını delip geçerken, herkes kendisine Bir yar seçerken yine bugün hatırıma sen geldin.
Yani sadece filmlerde değil, demek gerçek hayatta da hep böyle şeyler çok yerde yaşanıyor. Sizin ailenizde mutlaka yaşayanlar var. Sevenleri birbiriyle kavuşturmuyorlar. İyi ettik zannediyorlar. Oysa o köz insanların şurasından hiç çıkmıyor. Hiç çıkmıyor. Bir tane daha okudun ya. Hani söz vermiştik.
O şiirim var benim, öyle bir şiirim.
Olsun, bildiğin kadarını, aklına geldiğin kadarını.
Aklımda da şöyle Yeliz Aral diye bir hanım kız var. O da okuyor o şiirimi benim. Hatta klip bile yaptılar o şiire.
Sonra.
Bir gün yine çok tatlı bir arkadaşım vardı. Onunla beraber Erzincan Ocakçöy'ünde Hıdır Abdal türbesine gideceğiz. Erken gittik. Gittik Erzincan'da kaldık. O gece misafir olduk. Sabahına erken kalktık. Gidiyorduk. Baktım ki biraz şey konuşuyor. O zaman şöyle bir iki dörtlüymüş, dörtlü hatırıma gelir bilmiyorum ki. İkrar vermiş idin sevdiğim bana. Sen unuttun ama ben unutmadım. Bir gün unutursun demiştim sana. Sen unuttun ama ben unutmadım. Sabahın sehrinde kalkmıştık erken, güneş doğmamıştı şafak sökerken. Kuşlar yuvasından çıkmış öterken, sen unuttun ama ben unutmadım. Bu beş dörtlük de unutmuşum. Benim yayınladığım bu kadar kitabım var benim ama
Unutmadın ama şiiri unuttun. He? <laughs> Ay canım.
bazı yerlerde bazen hatırıma işte gelir, bazen de böyle.
Allah razı olsun. İyi ki geldiniz. İyi ki geldiniz değil mi arkadaşlar?
Şimdi
Sanatçımız gelecek şimdi.
Kime canım dese canımı alır, böyle bir var olur, yazım var benim. Kime iyilik etse kötülük gelir, kuruya kar derim, işim zor değil. Kime iyilik etsem kötülük gelir, kuruya kar derim, işim zor değil. Ana kurban ola, canım kurban ola, ben ölem olayım. Niye böyle dargın, dargın bakarsın, dargın bakarsın? Sen beni sözümde durmaz mı sandın, durmaz mı sandın? Sen beni sözümde durmaz mı sandın, durmaz mı sandın? Hatırın hoş olsun, birin bin olsun, birin bin olsun. Yanınıza sabah olmaz mı sandın, olmaz mı sandın? Yanınıza sabah olmaz mı sandın, olmaz mı sandın? Halden bilenlere hayran olurum, hayran olurum. Gönülden sevene kurban Olurum, kurban olurum. Sen beni bulursun, ben de bulurum, ben de bulurum. Herkes ettiğini bulmaz mı sandın, bulmaz mı sandın?